Network yapan liderlerin yaşamış olduğu en büyük problem tanımadığı insanlarla nasıl ekip kuracağını bilmemek. Düşünsenize, şimdiye kadar hep tanıdığınız insanlara gel amcaoğlu, gel teyze kızı, seninle iş yapalım. Böyle bir iş var, seninle bunları yapabiliriz dediniz. Fakat arkadaşlar onlar size evet dese bile çok azı bunun fırsat olduğunu bildiği için tamam dedi. Büyük bir çoğunluğu destek olmak, hadi başlayalım dediler ve birkaç ay sonra artık onlar yoktu. Ve bir kez daha bana bununla gelmediler. Ama burada olay şu. Hiç tanımadığımız insanlar sevdiği için değil, bizi sevmiyorlar, bize güvenmiyorlar, bizi tanımıyorlar. Bize güvenmek için bazı sebeplere ihtiyacı var. Bunun en başında arkadaşlar, eğer soğuk kitleye siz sosyal medyadan ulaşıyorsanız burada güvenilir bir profile ihtiyacınız var. Bu birincisi. Çünkü insanlar daha sizinle konuşmadan önce sizin nasıl göründüğünüzü, kim olduğunuzu merak edecekler. İkincisi, bu insanların güvenini arttırmak ve bu konuda yetkin olduğunuzu, onlara faydalı olabileceğinizi göstermek istiyorsanız yapmanız gereken şey tutarlı ve sürekli bir şekilde düzenli içerikler paylaşmak. İnsanlara fayda sunmak. Hiç tanımadığınız insanlara direkt gidip hadi bana kimliğini gönder, bana kart bilgilerini ver, sana şu paketten sipariş verip diyemezsiniz. Çünkü onlar size bu bilgileri vermek için neden vermesi gerektiğine dair tabii ki de bir güvence isteyecek. Buradan ne elde edebileceğini ve ne kadar zamanda elde edebileceğini öğrenmek isteyecek. Bu yüzden birçok lider, top lider de olsa, yeni bir lider de olsa üzgünüm ama tanımadığı insanlarla ekip kuramıyor. Peki siz bu konuda problem yaşıyorsanız karşılaştığınız en büyük problem nedir ve insanlar size neden hayır diyor? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın.